Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, Zoom ile anı yakala Polo Smart diye e, gimbal tanıtacağım. Bu e, özellikleri üç yüz altmış derece dönebilen sabit çekim, video stabilizatör, uzaktan kumandalı bir cihazımızdır. Cihazımızı BİM'den aldık. iki yüz yirmi dokuz nokta doksan T L'ydi sanırım. Bugün size onun kutu açılımını yapacağız. Evet, e, kutu açılımında ilk önce en güzel sevdiğim noktalardan biri bu üzerindeki jelatini açmak. Bu insana çok büyük bir mutluluk veriyor. Şimdi e, bıçağımız gördüğünüz gibi biraz bulabildiğimiz şu an buydu, en küçüğü. Bunu da şöyle mesela bir kesiyoruz. Çok şu zevk çok güzel. Bıçağımızı sakince bırakalım. Çevreyi korumak için bunu kenara koyalım. Evet, kutumuzun içerisinde e, bulunan malzemeleri sayayım. Ürün ağırlığı var. A B S plastik artı alüminyum kaplamaymış ürünümüz. Ondan sonra ürün ağırlığı iki yüz yetmiş gram. Uzaktan kumanda çekim mesafesi on metre. Gimbal kullanım süresi üç saate kadar diyor. Hareket kabiliyeti üç yüz altmış derece. Tabi üç saati deneyerek bakacağız. E, gimbal batarya kapasitesi dört yüz miliamper. Şarj girişi micro U S B beş volt bir amper. Kumanda pili C R on altı yirmi. Ürün boyutu yüz doksan çarpı yetmiş çarpı kırk milimetre. Uzatılmış uzunluğu elli dokuz santim. Yani açınca elli dokuz santime kadar, e, büyüyebiliyor. Başka bir kutu üzerinde bir şeyimiz yok. Evet, kutuyu açabiliriz. Bismillah. Kutu içinde bir şey yok. Türkçe kullanım kılavuzu. Her şeyi burada anlatıyor. Buna da gerek yok. Ondan sonra bunu da açıyoruz. Kameraya yaklaşabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde görün. Cihazımız bu şekilde. Bir tane şarj kablosu. Gördüğünüz gibi. Bir tane pilimiz. üç voltluk kalem, e, saat pilleri tarzında. Bunu her yerden bulabilirsiniz. Bir tane şeyimiz. Yani ilk izlenimimize göre bence güzel ve malzeme kalitesi hoşuma gitti, yani beklediğimden iyi.
Şöyle bırakalım. Bir tane de uzaktan kumanda fotoğraf çekimi yapabilen bu şekilde plastiğini de şuraya atalım. Evet arkadaşlar, ee, anlatmaya devam ediyoruz. Ürünümüz dediğimiz gibi üç aşaması var bunun. Bir tripod özelliği, iki selfie çubuğu, üç de gimbal. Gimbal'da sadece sağ ve sola olarak yapabiliyoruz. Onu şimdi göstereceğiz. Ürünün telefon koyma yeri şu şekildedir. Gelin. Şurada plastik aksamları var. Böyle açıyorsunuz. Açtıktan sonra burası bez, böyle plastik bir madde. Kaydırmıyor. Şu kenarlarında da, iç kısımlarında da aynı şekilde var. Telefonunuzu koydum. Bu şekilde koyabiliyorsunuz. Şimdi biz telefonumuzu buraya koyacağız. Biraz zor oluyor ama. Bunu tam ortalamaya çalışın. Ondan sonra bu şekilde gördüğünüz gibi açık olmadığından düzgün durmuyor. Telefonumuzu taktık. Böyle dik konumda çekmek istiyorsak dik şekilde getiriyoruz telefonumuzu. Üstüne dört saniye power tuşuna basıyoruz. Yeşil ışığımız yanıyor. Yeşil ışığımız yandıktan sonra aktif şekildedir. Gördüğünüz gibi böyle sağa sola yaptım mı oynama, titreme yok. Ama aşağı yukarı özelliği yoktur. Onu manuel olarak yapıyoruz. Ondan sonra isterseniz yan şekilde çekmek istiyorsanız kapatıyorsunuz. dört saniye basın. Evet, yan yapmak için de yan tutuyoruz. Aynı şekilde yan geldikten sonra tuşa basılı tutuyoruz. dört saniye boyunca basılı tutup yeşil ışığı yanıyor. Ondan sonra aynı dik konumdaki gibi yaptım mı bu şekilde titremeyi azaltıyor. Tabii ne kadar azaltır? Şimdi video çekerek hem gimbal'la çekip videoya bakacağız, hem normal şekilde elimizle video çekip bakacağız. Aradaki farkı siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. Evet, normal bu telefonla gimbalsız çektiğim şekilde. Onda şu, şu hareketi yapınca böyle gözükmeyecek. Onda da aynı yapayım. Sadece fark o. Yukarı aşağı zaten manuel olduğu için hiçbir fark olmayacak. Evet, şimdi de gimbal'la çekiyorum. O sağa sola yapacağım hareket göstereyim. Şu an yapıyorum.
Gördüğünüz gibi çok az. Gelin yakından tripodun özelliklerini gösterelim. Altı plastiktir. Aynı kaydırmaz. Mıknatıslı bıraktım mı şey yapıyorum, açılmıyor. Bunu bu şekilde yapıp tripod, tripod isterseniz selfie çubuğu tarzı uzatabilirsiniz. Daha güzel bir görüntü yüksekten manuel olarak burayı aşağı yukarı yapabilirsiniz. Burada plastiği var. Açtıktan sonra sıkmanız gerekiyor. Ondan sonra burada ilk başta gösterdiğim uzaktan kumandalı resim çekme, video çekme düğmesi vardır. Yakına gelirseniz göstereyim. Onu isterseniz elinize alabiliyorsunuz, isterseniz burada koyabiliyorsunuz. Oradan telefondan yapmanız gereken, gelin. Güvenlik konumuna getirelim. Oradan yaklaşın. Bluetooth cihazımız üzerine tıklıyoruz. Buradan basılı tutuyoruz. Mavi ışık yanacak. Mavi ışık yanınca burada hemen P S M elli beş cihazına bağlandı. Oradan sizin için bir tane deneyelim. Fotoğraf çekmek için bir kere basıyoruz. Fotoğrafı çekiyor. Video isterseniz video ayarına geçip video çekebiliyorsunuz. Bunun özelliği bu şekilde. Bu fiyata bu performans anca bu kadar olur. Daha iyileri var mı? Var. Yukarı, aşağı, sağa, sola olarak ayarlayabilir. Ama bu fiyat performansında en iyi ürün diyebilirim. Normal dışarıdan almaya kalkarsanız iki yüz doksan civarı fiyat tutuyor. Biz BİM'den aldık iki yüz yirmi dokuz lira. Yani bu şekilde. Devam, videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basın. Abone olmayı unutmayın.